Son bin metre geçiliyor değerli izleyiciler. Şimdi orta kulvardan dört numaralı Moonshine atak yaptı, geldi. Koşunun liderliğini aldı. Dış kulvardan Ramadan'la birlikte liderlik mücadelesi yapıyor. Üçüncülüğe Damista'nın gayretlerini görüyorum. Hemen dışına da Bold Pilot dolandı. Son altı yüz metreye doğru geliniyor değerli izleyiciler. Dış kulvarda Ramadan, iç kulvarda Moonshine mücadelesine en dış kulvardan Bold Pilot ve Thunderbolt'un da katılma çabaları var. Son altı yüz metre geçiliyor. Şimdi evet orta kulvarda Ramadan, içinden evet dokuz numaralı Damista, en iç kulvardan Moonshine atak yapıyorlar. Ve atlar son düzlüğe çıkmış durumdalar. Orta kulvardan Damista koşuya hakim olmaya çalışıyor. Evet en dış kulvardan Ramadan da atak yapıyor. Thunderbolt da atak yapıyor. En iç kulvardan Moonshine de geliyor. Evet son iki yüz metreye doğru geliniyor. En dış kulvardan Thunderbolt atak yapıp koşuya hakim olmaya çalışıyor. Onun dışından Bold Pilot'ın, iç kulvardan Ramadan'ın da gayretleri var. Thunderbolt koşunun lideri son yüz metre içerisinde. Thunderbolt koşudaki liderliğini devam ettiriyor. En iç kulvardan Airman ve Moonshine atak yapıyorlar. Ancak Thunderbolt koşunun lideri. Ramadan geliyor, Airman geliyor, Moonshine geliyor. Ancak elli sekizinci Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunu Thunderbolt kazanıyor. İkincilik kararı Ramadan, Airman ve Moonshine arasında varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak değerli izleyiciler. elli sekizinci Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunu beş numaralı bir Thunderbolt Akın Özdeniz'de kazandı.